Hayırlı akşamlar. <clears throat> Değerli izleyenler, anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bugünkü başlığımız olumlu rüzgar. Malum beş Mayıs'tan itibaren yaşadığımız bir, bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendi insanları e, önemli oranda endişelendirmekle beraber <clears throat> şöyle de bir şey yaşandı. Geçen senenin özellikle Kasım ayında hızlanan e, yükseliş trendinde Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve beş Mayıs'a kadar e, birçok yeni aktör girdi. Ve e, tabii çok kişinin acemi olmasından kaynaklanan e, sanki bu olumlu rüzgar hep böyle devam edecekmiş gibi e, tavsiyelere de uymadan e, birçok insan <clears throat> risk aldı. Yani aleyküm selam Duran kardeşim. Yani biz e, sürekli uyarmamıza rağmen işte kısa vadeli e, parayla bu e, sektöre e, girmeyelim. E, çünkü e, bize lazım olduğu zaman da hani bir e, düşüş trendine denk gelebilir e, diye bahsetmiştik. Çok e, yüksek endişeler taşıyanlar oldu. Yani yirmi bin doların altına, on beş bin doların altına BİTCOİN iner e, diye tahmin edenler oldu. Çünkü çok olumsuz haber akışı oldu. E, fakat ben burada ısrarla yaptığım yayınlarda otuz bin kırk bir bin dolar aralığında olduğumuzu e, belirttim. Ve bütün bu olumsuz haber akışına rağmen e, bu aralığın e, içerisinde durmasının da aslında olumlu olduğunu söyledik. Yani bu olumsuz giden e, süreçte bana göre e, üç tane olumlu durum vardı. Bunlardan bir tanesi e, malum o hani altı aylık e, yükseliş trendinde e, artık hani sağlıklı e, yatırım yapma bilincinin neredeyse büyük bir çoğunluk tarafından e, kaybolduğunu görmüştük. E, aşırı risk e, alınmaya başlamıştı. E, bu sektörün bu kadar da yüksek derecede risk alınmaması gerektiğini bu düşüş trendi öğretti. Bana göre bu birinci olumlu e, durum. İkinci e, olumlu pozisyon ise <clears throat> yani otuz bin doların altına e, inmesine rağmen uzun süre burada durma işi e, ve işte yirmi bin doların on beş bin doların altına iner tahminlerinin bu kadar olumsuz haber akışına rağmen tutma işi.
Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Üçüncü hani olumlu faktöründe ne olduğunu söylemiştik. İşte azalan bir e, Bitcoin ve Ethereum e, arzı olduğunu belirtmiştik. Şimdi bu olumsuz haber akışlarının e, arasında da aslında kurumsalların e, yeni ilgileriyle oluşan e, olumlu haber akışları da arada bulunmaktaydı. Şimdi yani aslında pek öyle endişelendiği gibi olmadı. Yani ayıcıların e, beklediği dipleri Bitcoin görmedi. En son işte bundan üç dört gün önce e, yapılan bir e, telekonferansta üçlerinde üç dört tane önemli e, küresel aktörün bulunduğu bir telekonferansta e, bu kripto para sektörüyle ilgili e, olumlu demeçlerin verilmesiyle birlikte e, hızlı bir rüzgar esti ve e, Bitcoin kendini yirmi dokuz bin dolardan neredeyse kırk bin dolara dayadı. Yani bu e, çok olumlu bir pozisyon. otuz dokuz bin yedi yüz doksan dokuz dolara, yani yedi bin otuz dokuz bin sekiz yüz diyebiliriz buna, e, dayandı. Oradan sonra bir miktar geri çekildi ama bu geri çekilme öyle çok önemli bir miktar değildi. Şimdi e, bu e, trend şu anda güçlü bir trend gibi görünüyor. E, fakat tabii bu güçlü trend derken e, henüz yaz bitmeden, yani biz bu düşüş trendinde e, insanların hani daha çok e, yazın özellikle e, keyfini çıkarmak için e, dışarıda vakit geçirdiğini, gezdiğini, eğlendiğini, tatile gittiğini, para harcadığını, efendime söyleyeyim işte çiftçilerin arazide önemli oranda vakit geçirdiğini belirtmiştik. Bunun da düşüşte e, bir miktar payının olduğunu e, söylemiştik. Hani bu pay henüz daha e, ideal e, kıvamda eksilmedi. Yani yaz henüz bitmedi. E, o yüzden ben işte buradan hani e, işte hızlı bir şekilde kırk bini geçer, oradan elli bine, oradan altmış bine gider diyemiyorum. E, yani işte e, kırk beş bin, kırk altı bin e, gibi e, bir yere kadar e, çıkabilir. Orada bir miktar da hani yazın e, artık oraya ne e, vakitte gelir onu bilemiyoruz. E, geldiği tarihte tekrar değerlendiririz. Eğer erken gelirse e, orada bir miktar düzeltmelerin olabileceğini, üç beş bin dolarlık hani Bitcoin'in aşağı inebileceğini, o bantta hani kırk bin kırk beş bin bandında, belki kırk bir bin kırk beş bin bandında efendime söyleyeyim e, yine şöyle belki e, bir, bir buçuk ay e, süre içerisinde gidip gelebileceğini e, düşünüyorum. E, tabii oraya geldiğinde <clears throat> şartlara bakıp tekrar bu analizi yaparız. Şimdi bu otuz bin e, dolar bandındayken malum çok e, fazla aşağıya düşen e, kripto paralar olmuştu. Yani Bitcoin yaklaşık yüzde elli beş falan düşerken yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen aşağıya düşen altcoin'ler oldu. E, bu sektör <clears throat> e, sabır gerektiren bir sektör ama sabır hani o kadar da uzun bir sabır değil. Yani altındaki, gümüşteki efendime söyleyeyim hani bekleme e, süresi kadar uzun olmayan bir süre. <clears throat> Dolayısıyla aslında burada şu anda kurumsalların da girmesiyle iki bin yirmide e, hani makul e, sürelerde birçok e, sektöre göre e, güzel kar veren bir sektör olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada e, pratikte örneğin ben kendimden e, örnek verirsem bu son e, üç dört gün içerisinde e, başlangıçta yani en çok e, A A V'nin e, gelgitinden faydalanarak e, işlem yaptım. Daha önce satıp e, tekrar düşükten aldığım A A V'ler bu yükseliş trendinde e, yine satış talimatları gerçekleşti. E, ve e, tekrardan işte bir miktar düzeltme yaparak e, alış talimatı verdik. E, onun dışında <clears throat> Orşit, yani e, daha önce satmıştık, tekrar almıştık, yine sattık. Ondan sonra CHİLİZ'den e, satış talimatımız gerçekleşti. E, bir de Matic'ten gerçekleşti. E, tabii diğerlerinden de hani e, satış talimatımız e, varken hepsinden değil ama benim özellikle yayınladığım liste içerisinde en hareketli olanların e, bunlar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu e, şu anda saat e, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir itibariyle saat yirmi kırk dokuzda Bitcoin dokuz bin iki yüz doksan bir dolar. E, Bitcoin'in dominansı yüzde kırk sekiz nokta yedi.
Bu olumlu. Yani yükseliş e, esnasında e, özellikle böyle sert yirmi dokuz bin dolardan otuz dokuz bin dolara yükselirken bu gayet doğal. E, bu arada <clears throat> uzun bir e, süreden sonra efendime söyleyeyim Bitcoin'in e, kripto para toplam piyasa değeri e, bir milyar beş yüz milyonu e, aştı. Yani bu en son e, on sekiz Haziran'da malum aşılmıştı. Ondan sonra düştü. E, on sekiz Haziran'dan bugüne kadar e, yani yaklaşık olarak otuz sekiz gündür e, bir buçuk trilyon e, bandını aşamıyor. Yani kripto para toplam piyasa değeri son otuz sekiz günün üzerine çıktı. Bu tabi e, çok hani olumlu bir e, tablo. E, tabi bizim beklentimiz e, hani e, iki trilyonun üzerine çıkarsa daha da hızlı kendini toplar. Ve biz, e, ben kendim şahsen hani bu e, yıl sonu itibarıyla efendime söyleyeyim hani Bitcoin'in kripto para toplam piyasa değerinin e, dört dört buçuk trilyon olacağını öngörmüştüm. E, bunun e, iki buçuk trilyona kadar tuttu. Yaklaştı yani önemli bir oranda e, yaklaştı. Yaklaşık olarak sekizde beşi oranında e, geldi. Hala arkasındayım. Hala dört dört buçuk trilyon bandına bu kripto para toplam piyasa değerinin ulaşacağını düşünüyorum. E, tabii buralara ulaşması demek aynı zamanda bizim e, listesini verdiğimiz kripto paralarda önemli oranda e, artışlar yaşanacak demektir. Bu arada arkadaşlar şununla da ilgili şöyle bir e, beyanda bulunayım. Şimdi burada bizim listesini verdiğimiz efendime söyleyeyim işte bir e, Holo, ondan sonra e, Ravencoin, Bittron, e, Tron gibi paralarda şimdi ciddi düşüşler var. E, fakat şunu unutmayalım. Bu paraların fiyatı e, küçük olduğu için e, artış zamanında da katsayı olarak e, yüksek katsayılarda artar. Yani fiyatı küçük bir parada hareket görüldüğü zaman bu insanlara alım yönünde cesaret veriyor. E, ve bir anda e, hani e, sineklerin, arıların böyle tatlıya e, üşüştüğü gibi insanlar buraya üşüşüyor ve fiyat çabuk katlanıyor. Fiyatı yüksek paralarda aynı hacimde e, katlanma genelde pek olmaz.
Şimdi o yüzden e, hani bunların hani sert çıkan, işte yarım kuruştan beş kuruşa çıkan e, ne bileyim bir holonun işte dört aylık e, süre içerisinde e, buralara çıkan bir e, holonun e, efendime söyleyeyim, hatta şey pardon yarım kuruş demiştik, doğru. Şu anda beş kuruş bandında e, yirmi beş kuruş bandını görmüştü. Şimdi bu e, holonun efendime söyleyeyim e, şu anda bu, e, bu seviyelere inmesi de normal. Yani elli kat çıkan bir e, paranın efendime söyleyeyim yüzde seksen e, değer kaybetmesi, yani yüzde beş bin artan bir paranın yüzde seksen değer kaybetmesi e, yükseliş trendinde nasıl sert yükseliş oluyorsa düşüşte de sert düşüşün olması doğal. E, dolayısıyla hani buralarda efendime söyleyeyim bekleyen insanlar e, bundan ödülünü alırlar. Yani şunu da e, belirteyim. E, bizim e, özellikle Türk borsalarının e, seçmiş olduğu kripto paralar e, değerli paralar. Hani bunlara e, güvenebiliriz. E, kripto para seçimi bakımından öyle rastgele e, seçilmiyor. Dolayısıyla dediğimiz gibi beklemesini bildikten sonra bu sektör birçok sektörden daha iyi kar veriyor. E, zamanında altının hani e, baskılanacağını belirtmiştik. Ben bunu e, Kasım, Aralık aylarında başladım vurgulamaya. E, ve o tarihten bu tarihe işte dokuz ay geçti. Gördüğümüz gibi hani işte bin yedi yüz bin dokuz yüz dolar aralığında gidip gelen, hatta bin yedi yüz doların altına inen, e, zaman zaman bin dokuz yüz doların az bir miktar üstüne çıksa da e, çok fazla orada duramayan e, bir altın görüyoruz. E, Türkiye'deki altın e, yatırımcıları, efendime söyleyeyim, doların e, değerinin artmasından dolayı e, altının fiyatı dolarla ölçeklendirildiği için hani oradan bir miktar e, zarardan kurtuluyorlar. Tabii bu çok uzun bir süre devam edemez. Özellikle bu kadar e, yüksek ölçekte para basıldığı düzende. E, ama altın, ben e, yine söylüyorum, yine bekleyenleri uzun süre efendime söyleyeyim hayal kırıklığına e, uğratacak gibi görünüyor. Ha, şöyle de bir efendime ihtimal de var. Yani altın ons bazında bir miktar e, artış gösterir. bin dokuz yüz doların üstüne, ne bileyim bir iki bin, iki bin elli, iki bin yüz dolar gibi e, rakamlara çıkar. E, Dolar da efendim işte dokuz liranın üstüne atar, on liranın üstüne atarsa e, hem altının ons bazında yükselmesinden hem doların efendim kur olarak yükselmesinden kaynaklanan e, orada ciddi bir fiyat artışı oluyormuş gibi görünebilir. Ama aynı zamanda tabii kripto paralarda dolar e, kuruyla ölçeklendirildiği için e, dolar değer kazandıkça kripto paralar da aynı ölçekte değer kazanıyor. Tabii yatırımı çeşitlendirmek lazım. E, ama ben e, ağırlığını kripto paraya veriyorum. Tabii öteki tarafta elimizde imkan oldukça da e, bir miktar işte gümüş, altın, platin gibi yatırım araçlarında e, değerlendirebildiğimiz kadar değerlendiriyoruz. Hayırlı, bol kazançlar dilerim.